Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün size F iki L öğreteceğim. Çok uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar F iki L yapmak için ilk öncelikle cross'u bitirmemiz gerekiyor. Bir artımızın olması ve eşitlenmesi gerekiyor. F iki L yaparken farklı durumları var. Şimdi size onları göstereceğim. Örneğin arkadaşlar biz şimdi bu parçanın pair'ini yani çiftini arayacağız. Pair bu arada yanlış söyledim. Pair çifti değildir. Bu parçanın çiftini arayacağız, yani kenar parçasını. Kırmızı yeşil. Çünkü burası beyaz. Beyaz parçayı saymıyoruz. Kırmızı yeşil parça. Bakıyorum. İlk önce üste bakıyoruz bu dört parçaya. Burada kırmızı yeşil yok. Bu sefer buralara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada kırmızı yeşil parça. Bunu önce yukarı çıkartıyoruz. Ha, herhangi bir algoritmayla ya da direkt kendiniz algoritmaya bile gerek yok. Çok kısa. Sonra parçayı karşısına getiriyoruz. Örneğin arkadaşlar bu böyle olabilir. Parça yanında olabilir eğer üstte bulduysanız. Bu parçayı arkasına bakıyoruz önce. Arkası F iki L olarak yapılmış mı yapılmamış. Bunu aşağı indirip parçayı karşısına getirip kaldırıyorum. Üstündeki renklere bakıyorum şimdi. Bu bu tarafa bakıyorsa arkadaşlar. Sola bakıyorsa eğer. Üstündeki renklere bakıyorum. Farklı renkler. Farklı renklerse eğer farklı renklerse arkadaşlar bizim şu an bulunduğumuz slotu şöyle göstereyim. Buraya eğer biz bunu bu şekilde yaparsak gördüğünüz gibi parçamız oluşuyor. Parçayı başka bir yere koyup düzeltmek yerine direkt doğru yere götürüp, yani kırmızı yeşil beyaz, kırmızı yeşil beyaz. Burada algoritma olarak söyleyeceğim arkadaşlar. L ters, U ters, L. Gördüğünüz gibi parçamız yerine geldi. Şimdi başka bir parçaya bakalım. Bu parçaya bakalım. Kırmızı mavi parçamız nerede? Burada. Bunda da arkadaşlar bu sefer gördüğünüz gibi e, tekrar karşılıklı değil bunlar. Yani bu sefer diğer tarafa bakıyor arkadaşlar. Sağa bakıyor. Asla beyaz size bakamaz arkadaşlar. Beyaz size bakacak şekilde tutarsanız yanlış yapmış olursunuz. Yana bakacaksa bu sefer sağa bakacak şekilde tutuyoruz. Karşısına getiriyorum arkadaşlar. Arkasına baktım az önce. Şimdi arkadaşlar üstündeki renkleri aynı bunun. Ha, bu sefer farklı bir durum geldi. Burada böyle yapmıştık ya az önce arkadaşlar. Şimdi aynısını yapıyoruz. Bunu aşağı saklayıp iki kere çevirip koyuyoruz. Algoritma olarak söyleyeyim. R ters U iki R. Gördüğünüz gibi parçamız oluştu. Sonra bunu yerine koyuyoruz. Yani böyle çevirmeyin tabii ki arkadaşlar. Bulun küpü çevirme, notasyon yapmadan yapın arkadaşlar pair'i yerleştirmeyi. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyuyorum. Normal aşağı sol yukarı sağ yapar gibi. Eğer aşağı sol yukarı sağ yaparsanız arkadaşlar, bu arada şu şekilde göstereyim. Eğer aşağı sol yukarı sağ ile yapmaya çalışırsanız parçanız yerine oturur fakat daha uzun sürer. Direkt bu şekilde koymak daha güzel. Daha hızlı. Şimdi bu parçaya bakıyoruz. Burada beyaz üste bakıyor. Ama bunun eşi yanında parçası. Önce bunları ayırıyoruz. Bakıyorum burası boş. Çünkü bunu kaldıracağımız için burası bozulacak.
Arkasının boş olup olmaması önemli değil burada. Ayırıyoruz bunu önce. Gördüğünüz gibi farklı parçalar. Beyaz üste baktığı zaman arkadaşlar parçanın eşi. Bunu rengine getiriyoruz. Yani turuncu üçlü renk yapıyoruz burada. Sonra arkadaşlar üstündeki rengi ters tarafa çeviriyoruz. Yani üstündeki renk yeşil, ters taraf mavi. Maviye çeviriyorum. Parçasını üstüne getirip bu şekilde yapıyorum. Bunu yerine koyuyorum. Son parçamız. Bakıyorum. Turuncu mavi. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Buralara bakıyorum. Bu değil, bu değil, bu değil. Burada arkadaşlar parçamız turuncu mavi. Bunu buradan çıkartıyorum. Ayrılmış bir şekilde çıkarttım gördüğünüz gibi. Üstündeki renkler farklı. Burada da aynı şekilde yapıyoruz. R, U ters, R ters. Gördüğünüz gibi parçamız yerine geldi. Şu şekilde. Eğer arkasında arkadaşlar yapacağımız yer yanlış parça olsaydı bu şekilde yanlış yere gelecekti. Bunu bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk iki katmanı birden bitirdik. Bu bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. İzlediğiniz için videomu teşekkür ederim.